Hayri Bey, sizi tek yakalamam iyi oldu. Müsaitseniz bir şey konuşacağım sizle.
Ne deyin oğlum?
Duyduğuma göre 4B'deki Fatoş'a asılıyormuşsun. Eğer bu doğruysa senin için hiç iyi olmaz. Söyleyeyim.
Öyle mi? Ne olacak doğruysa?
Pis döverim. Ama öyle bir döverim ki
Yapma ya.
sen de düşünemezsin yani.
Onu demesen iyiydi ya Hanifi. Korktum, yeni tıstım Hanifi. Vallahi.
Korkacaksın tabii. Adım Hanifi, Mekan İrbaamli ulan!
Canını yerim seni. Mekan İrbaamli deyin yani.
He.
Neresi İrbaamli'nin o yüksek binanın orası? Nere?
He. O yüksek binayı geçince
Emine Nakıpoğlu'nun he o yüzden he.
bayağı çıkın ama.
He. Hanifi bu gözlük dereceli mi Rafık?
Dereceli. Ne yapacağım?
Şimdi bu pahalıdır, bu kırılmasın. Gel.
Niye ki ya?
Gel, gel. Seni ben inanmıyordular lan.
Tamam vallahi bir şey yapmadım.
Bok oğlu bok.
Ya tamam vallahi bir şey yapmadım.
Seni.
Tamam ya.